Evet, selam YouTube. Az önce ufak bir sıkıntı yaşadık. Ben ekranı açmayı unutmuşum. Ekranı açarken de gidip e, Huntsman beni vurdu. O yüzden yeniden açıyoruz. Repo oynuyorum bugün, tek kişiyim. Saat gece iki kırk bir. Repo'dayız. Haydi bakalım, iyi oyunlar. Tek başıma. Tek kişi bitirmeye çalışacağım. Yani bitirmeye değil de en azından bir buçuk saat dörde kadar. Maça kadar. Video maça kadar. Oynamaya çalışacağız diyelim. Bu dönmeli değil mi? Bunu getir. Parası da iyi ama. Bir tur dönelim. Bir tur dönelim. Çok iyi. Lan. Ya aktif olun hemen. Ben şunu açmamış mıydım altını? Ya altında bir şey yokmuş. Kapı. Elmas var. Aha. Ganimet. Ganimet odasını buldum. Sok şuraya. Sok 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 sok. Altında bir de ay, altında bir de şey var. Ganimetler devam ediyor. Oğlum burada bir şey var. Bu kadar normal olmaz. Gözümü kaşı. Bu kadar normal olmaz. Bu kadar anormal olamaz diyeyim. Çünkü her şey çok iyi çıktı şu an. Şampanyamızı da koyalım patlatmadan. Şimdi çok kötü yerde. Aldık. Süper. Attık. Şimdi. Ah. Bas bas bas. Abi sessiz olmam lazım. Sıkıntılı yerlere gidiyoruz. Çocuğum.
Aa, ben mikrofonum zaten kapalıymış. Aa, ses ses. Tamam, gitmiyor. Çok iyi. Oyunda zaten kapalıymış sesim. Sesim kapalı dursun. Çünkü yayınla konuşmak istiyorum. Şizofren gibi kendi kendime konuşmuş oluyorum yayınla konuşmak yerine ama olsun. İşte. Zor yani. Zor yerdeydi. Range de yok. Kendimizi hemen şey yapalım. Hızlı almamız lazım. Kadın gelmesin. Onun gittiğini gördüm çünkü ama geri gelebilir. Göz yapma. Göz gitti. Kasa var. Hoş. Burada bir şeyimiz var mı? Yok. Ben başka bir şey göremedim. Şuraya bakalım. Son oda. Bizim tek yer. O yüzden bir şey çıksa da onu alıp elimde gidiversem. Hiçbir şey bile çıkmıyor. Tamam. Sağ ol bro. Aa, çıktığı yere bak. Çok iyi. altı yüz. Geri gitmek için tehlikeli bir yol. Hadi bakalım. Umarım kaçınır. Sepeti darmadağın edebilir. Beni görürsün. Şimdi ben bu sepeti alsam. Hafif getirsem. Önce bakayım. Buraya getir abi sepeti. Bize bakalım. Getir.
Getir getir getir. Şurada bırakacağım. Sağa döneceğiz. Başka yere bakmıyorum. Şuradan. Hmm, hem mal var. Bir şey var. Şu sepeti getireyim. Tamam, bunları tek tek elimle taşırım yemin ediyorum bak. Burada olabilir mi lan kadın? Hiç göstermiyor kendini. Göstermese daha iyi de ne korkutuyor. Hmm. Aa, bu odalar. Bunlar da kapalı gerçi. Oralarda olamaz da. Olsun yine de. Olmasın yani. Pardon. Şimdi şu kapının ardında soba var. Yanmalı. Hmm. Açıl. Açıl. Ah ah ah. Yandık. Getir tüm sepeti şimdi. Vay. Oraya tüm sepeti sokacaksın. Nasıl alacaksın yoksa oradakileri? Tek tek getiremem. Dört tane var. Sepeti getirip götürmem daha iyi. Ya da sepeti çıkar şimdilik. Öyle yapalım. Ver. Şu bir. Şu iki. Şu üç korktum. Jumpscare yiyordum. Şu dört. İnşallah çok ses yapmamıştır diyelim. Zaten sokuvereceğiz hemen. Sokmayalım gerçi hemen ya. Bir, bir iki oda daha var. Hı, İçine bakmadım mı? Baktım. Şu kapı niye kapalı? Ha, çok açmışız. Bunlar kapanmış gibi. Ee, bir oda var. Aha. Aha. Deneyeceğim. Alamazsam sadece.
Çok tehlikeli bir götürüş. Yolum açıktır diye umuyorum. İnşallah. İşte bu. Tamam. Yerde dönmeli. O yüzden götüreceğim onu. Yapacak bir şey yok. Gözümün önündeki şeyi de almadan gidemem. Yani ses de çıkarıyor ya. Hah. Ses çıkarsa artık bir şey olmaz. Zaten. Of. Vallahi bir şey kalmamıştır. Buraya gelecek şimdi bir anda. Şimdi. Geliyor mu? Gelmiyor. Hayır. Benim telefonum aşırı geç geliyor yoksa genel olarak mı aşırı geç geliyor? Yani ben çünkü o nereye almış? Evet. Arkadaşlar yayın aşırı geç. Şu anda ben taçları alıyorum. Daha o buzdolabından. Daha fazla binip görmemişim. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Bayağı geç görüyorum. Şimdi. Hmm, on beş bin yok. Yok. otuz iki K'mız var, ne ara biriktiyse. İlk el zaten şunlara abanacağım. Bak şunlar. Stamina ver. Kesinlikle stamina ver. Shield ver. Strength ver diyeceğim. Onların hepsine ver ver ver. Strength var mı? Strength'imiz yok. Sağlık ver bir tane daha. Ekstra zıplamaya gerek yok. Para kalıyor zaten bunda. Bu yüzden şeye bakacağım. Ya belki bak başka bir şey vardır. Bomba var, enerji var. Pocket cards. At şunu gitsin. Ekstra. Aha. Şu şu bak. Ama tek kişi ben buraya çıkabilir miyim?
Ha. Ama benim buraya çıkmam imkanı yok. Onu söyleyeyim. Ya burada insan bombası mı ne vardı? Ben bunu almam gerek yok ki. Abi insan bombası. Hadi bunu da yukarı gönderelim. Çok iyi. Hadi. Kal orada. <laughs> Hadi. Şimdi buradan alacağım bir iş yok benim artık. Şimdi buradan alacağım bomba bomba almam. Bir tane daha var. Bomba bomba alınacak şeyler değil burada. E ne var karşı tarafında? Enerji şeyim. Hiç gerek yok bunlara. Hiç gerek yok. Daha anca şeyden ee, çıkıyorum yayında. Çok gecikmeli. İnanılmaz gecikmeli. Şeye de bakacağım. on üç dakika olmuş. Evet. Şu zaten şey de belli de. Neyse. Devam edelim biz. Hı. Artık ya onaylayacağız. Bir sonraki turda alacağız alacağımız. Şimdi, ah. <laughs> Evet süper. Hadi. Bu arada ben dörde kadar oynamam belki REPO. Ama yani şey yine dörde kadar bir şeyler yapacağız yayında ama. Çünkü REPO da tek kişi sıkan bir oyun. Ben bir şeyim var, teklifim var. Teklif gibi değil de. Şimdi ben bu wave'i de geçeyim. Alışverişini yapayım, bu wave'i bitireyim. Neden? Çünkü bir yorgunum, iki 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 gidelim bölüm. Hep böyle az az böyle atımlık. Çünkü atımlık ne böyle atımlık. Atımlık gidelim yoksa bu oyun çok sıkar tek kişi. Her gün her yayında iki, iki şeylik böyle. İki yer var bunda, unutmayalım. Aa, getir sepet. Tamam. Elmas çok önemli. Evet. iki bin süper. İki tane elmas var gibi şu an içinde mi? Evet. Şimdi bunu kenara bırak. Bu alan küçük. Küçük odaysa evet işte bu. Tamam. beş bin beş yüz bir daha. Direkt içine koysam bitmiyor zaten. Süper.
Strange, range hiçbir şey yok bu şeyde de. Başlangıç yerinde de. Ses mi geldi? Neyse. Şunlardan şu falan alınıyor mu? Alınmıyor. İyi, burası bitti. Takip şeyi miydi o? Hayır. Orada düşmek falan yok değil mi? <laughs> Yapıyordu ya öyle şeyler. Ah, yandık. Şimdi buraya nasıl gireceğiz? Hadi açalım kapıyı. Çok korku salıyor ya. Şurada vazo var. Sonra Strange'i basacağım on üçe. Modlu. Yapmışlığım var. Öyle ay git. Al, al- alacağım bütün canavarlara. Bir de bir aganla falan gireceğim. Böyle oyunun tadından yenmez ama böyle kurallarıyla oynayınca da sıkıyor. Ama yenilmiş şu an. Hadi bakalım. Kapılar açık değil. Ha. Bir şey buradaymış. Daha ben az önceki şeyin e, marketinden ürün aldığım yerde yayın ya. Çok gecikmeli. Lan çocuk. Çocuk. Ay bitti. Bütün oyun bitti gençler. Hayır ya. Bu tek mi atıyordu bir de? Abi tek atamaz ama bu. Tek atamaz. Nasıl tek atıyor ya? Hayalet kaçtım bir de beni nasıl gördü diye oraya girip. Kendimi çok gösterdim ama.
Evet, level birden başlatıyorum. Yok. Oynamam artık ya. Çok soğuttu. Kaç, ne kadar da oynuyorum? O yirmi dakika olmuş, on sekiz dakika. Tamam. YouTube vallahi bu e, zaten başta şey yazarım. Birinci deneme e, bir ikinci wave derim. Bölüm derim. Birinci deneme bir, bir ve ikinci bölüm diye kısa çizgiyle yazarım yanına. E, bir sonraki denemelerde de iki, üç, dört diye denemeleri de arttırırız artık. Hep her bölümde ya iki bölüm, ya iki diye kısıtlamayalım kendimizi. Neyse. Haydi. on dokuz olsun. Tam on dokuzda kapayacağım. <laughs> Ee, iyi günler. Görüşürüz. Sağ olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.